Arkadaşlar merhaba. Süleymaniye Camii'nin şu anda bahçesindeyiz, görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü. Ağaçlar arasında harika. Evet, neden Süleymaniye Camii'nin ismi Süleymaniye'dir? Birçok kişi bilmiyor. Aydınlatalım dedik. Çok eski bir semt Süleymaniye. Kanuni Sultan Süleyman camiyi yaptırmaya karar verdiğinde görüyorsunuz koca bahçeyi. Bahçenin bir kısmı Ermeni bir vatandaşa ait ve kesinlikle arazisini satmak istemiyor. Mimar başına diyor ki ben arazimi kesinlikle satmam. Ve kadıya gidiyor hanımefendi, diyor ki ben arazimi satmam. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman'a haber yollanıyor arkadaşlar. Diyor ki kadı, bu hanımefendi arsasını ister satar ister satmaz, artık onu siz nasıl ikna edersiniz orasını bilmem diyor. Kanuni Sultan Süleyman da adaletiyle tanınan bir padişah biliyorsunuz. Diyor ki bu hanımefendiyi bana çağırın ve ben diyor onu ikna ederim diyor ve başlıyorlar konuşmaya. Aslında caminin ismi Kanuni Sultan Süleyman Külliyesi ve Camii olacak iken hanımefendi diyor ki tek bir şart ile ben caminin arazisini ücretsiz size veririm diyor. Caminin ismine benim adımı eklerseniz. Tabii ki Kanuni Sultan Süleyman mecbur kalıyor. Hanımefendinin isteğini kabul ediyor. Ve işte o yüzdendir ki bu caminin ismi Süleymaniye Camii. Hanımefendinin ismi Niye? Niye? Yani Süleymaniye. Evet arkadaşlar, Süleyman Camii niye değil, Kanuni Sultan Süleyman Camii niye değil diye merak edenler için Süleymaniye Camii'nin hikayesini ve bu semtin hikayesini anlatmış olduk. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.